FRANSA'DA YARIM ASIRDIR YAŞAYAN TÜRKLERLE ilgili röportajlarımız devam ediyor. Bunlar arasında Meral Şimşek de bulunuyor. Meral Şimşek'ten şimdi kendilerinin Fransa'daki yaşantısıyla ilgili, yarım asırdır yaşantısıyla ilgili bazı bilgileri kendisinden bize anlatmasını isteyeceğiz. Meral Hanım, Fransa'ya ne zaman geldiniz?
1974'te geldik. Trenle geldik Fransa'ya.
Sirkeci'den mi bindiniz?
Evet, Sirkeci'den bindik. Yani o İstanbul'un o kuşlara yem atma şeylerini de yaşadım yani şey olarak. Hani öyle bir anılar kaldı.
Sirkeci'den tabii.
Sirkeci'den İtalya, İtalya, Fransa. Aktarmalı geldik trenle. Kara trenle hep öyle derler ya, ben de öyle diyeyim artık.
Evet. Yanınızda kimler vardı gelirken?
Biz beş çocuğuz.
Evet.
Annem, babam öyle geldik. Babam önce gelmişti Fransa'ya. Ondan sonra benim bir kız kardeşim hastaydı. Biz onun kalp ameliyatı için hani ona bir derman olalım diye o esasıyla biz geldik yani Fransa'ya.
Evet. Evet. Fransa'ya geliş amacınız kız kardeşinizin tedavisi.
Tedavisi.
Tabii o tedavi bitti ama siz burada kalmayı sürdürdünüz anladığım kadarıyla.
Aynen, babam kaldı, biz de kaldık derken işte herkes çalıştı, büyüdük. Artık buraya entegre olduk.
Evet, evet. Geldiğiniz zaman, Fransa'ya ilk geldiğiniz zaman zorlandınız mı? Dil konusu, çünkü dil bilmiyordunuz, yol bilmiyordunuz. Ne tür zorluklarla karşılaştınız?
Evet, çok zorlandık. Çünkü bizim geldiğimizde biz Alzas bölümüne geldik. Strasbourg şehrine. Okulda iki tane sade Türk kızı oldu. Bizi çok farklı farklı, aa Türkler gelmiş diye hepsi de hazır ol da bekledi. Biz onlardan sonra girdik sınıfa. Tabii biz Türkiye'de saçlarımız ribonlu, o şekilde şey yaptık yani. Onlar da normal bir işte kıyafetleriyle gelmişler. Biz sandık üniform tak şey yapıyoruz. Sonra bize bir baktılar, aa Türkler geldi, herkes bize bakıyor, saçımızı elliyor, elimizi, hani değişik bir insan beklediler bizden. Ama beklediği gibi değişik bir insan çıkmadık. Onlar gibi sarı, gözlerimiz açık, böyle bizi hani neredeyse öpecek şekilde yaklaştık. Sadece okul arkadaşları, aile değil, anneleri babaları değil tabii.
Tabii, tabii, tabii. Okulda bununla karşılaştınız diyorsun.
Evet, çok karşılaştık yani ilk başta. Sonra öğretmenlerimiz rahibeydi bizim.
Girişte bir tabii ki rahip öğretmeni bir kural şeyleri vardı. İşte okuma şeyleri nasıl Türkiye'de İmam Hatiplerde okuyor gibi işte Nom du Père et du Fils o şeyi biz de onlarla bilmeyerek biz de yapıyorduk.
Evet.
Hani şey olarak entegre.
Evet. Siz özel okula mı gittiniz?
No, normal okula.
Fransız okulunda o zamanki diyorsunuz, rahibeler diyorsun.
Evet, rahibeydi. He, bonne sœur. Hani Fransızca bonne sœur diye.
Evet.
Öğretmenimizin ismi bonne sœur'du. Hani Sœur Elisabeth, Sœur Marie.
Bonne
Hani o şekilde bonne sœurlerimiz oldu. Ben onlarla okudum. Öğretmenlerim onlardı benim.
Evet.
Beşinci, ilk sınıfa kadar, beşinci sınıfa kadar CM2. Sonra tabii öğretmenler değişti artık.
Evet. Evet, evet, ne güzel. Peki ilk geldiğiniz aylarda zorlandığınızı söylediniz tabii haliyle Fransa'da. İlk aylarda veya ilk yıllarda Türkiye'de neyin özlemini çektiniz burada? Neyi bulamadınız? Neyi özlediniz?
Aileyi. Ben çok şeydim, ataşeydim aileye.
Hı.
Ailemi yani dayılarımı özledim, babaannemi, anneannemi. Onlar yani benim kim Türkiye'ye gideceğim tatil veya bir küçük bir hastalık olsa bir şey olsa gitse arkalarında ağlayan bir kızıdım. Beni de götürün onları özledim diye.
Hı. Evet. Peki o zamanki şartlarda tabii Türk gıda ürünleri falan yoktu.
Yoktu.
Bunları özlemini çektiniz mi?
Evet. Evet, çok çekildi çünkü patlıcan diye bir şey yoktu.
Hı.
Hani genel olarak Türkiye'de patlıcan, kabak çok vardı, patates, havuç.
Hı.
Onda Alzaslar, Alzas bölümünde büyüdüğüm için Alzaslar ekmek alıyordu, yarım baget alıyordu.
Evet.
Biz Türkler geliyordu, biz işte birkaç aileydik yani hep yakın oturmuyorduk. Herkes ayrı ayrı semtlerde oturuyordu. Bir cumartesi günü buluşmak için biz alıyorduk 10 tane baget. Çünkü cumartesi günü öğlene kadar açık şey ekmekçiler, yoksa kapalı, pazar da kapalı. İşte bize diyorlardı, aa Türkler ne yapıyor bu ekmeği? Hani böyle bir zorluklar yaşadık yani o şeyde. Hep bize bakıyorlardı ekmek almaya gittik miydi? Yani bir barbarlar geldi diye bir o şeyi de yaşadık Alzas bölümünde. Evet biz yaşadık. Hani Fransızların okulda hani okul arkadaşlarımız bizim elimizden tutuyordu. Teneffüs çaldı veya işte eve gitme saatimiz geldi miydi? Elimizi annesini babalarını görünce elimizi bırakıp hemen ellerini arkaya saklıyorlardı. Evet, hani Türklerle konuşmak yok. Alzas çok hasis bir bölge.
Enteresan.
Biz onu yaşadık ya. Ben yaşadım yani.
Evet.
Sonra Fransızlar bazen bizim oturduğumuz şeyde camları, şey, kepenekleri kapatardı. Perde yoktu o zamanları. Kimse o Alzaslar'da.
Evet.
Perdeyi kapatıyorlardı. Bize bakıyorlardı, hemen arkalarını dönüyorlardı. Biz de gülüyorduk onlara, hani bonjour demeyi yeni yeni başladık öğrenmeye. Hani zorluk çektik. Çünkü Fransız öğretmeni neyi yoktu. Her gün birkaç kelime öğreniyorduk. Babam soruyordu işte şunu öğrenin, şunu şöyle yapın, şunun ismini. Biz bazılarını yazamıyorduk. Elimizin içine otur bir masa vardı, masanın altına yazıyorduk. Kız kardeşim bile babam sorunca tabii ki zekalı olduğumuzu göstermek için o şekilde bir ritüel yaptık yani.
Kopya çekiyordunuz.
Kopya çekiyorduk, bu masanın altına oturuyorduk, öyle cevap veriyorduk.
<laughs>
Hani oradan okuyalım babamın sorduğu soruyu cevap vermek için.
Evet, evet.
Yani
Enteresan. Biraz evvel gerçi söylediğiniz Fransızların o yıllarda Türklere bakışı dediniz. Evet.
çok çok rasist çok vardı. Hani Türk deyince sanki biz geldik barbar bizi şey yapmadılar. Ama işte biraz beyaz olduk, sarışın şey olduğu için gene de biraz şey yapıyorlardı ama tabii retrait oluyorlardı.
Evet.
Bir de bizim öğretmenlerimiz işte rahip olduğu için Les Bonnes Sœurs, onlar bize hep destek oluyordu. Hani hep söylüyordu, anlatıyordu onlara hani şey olarak bunlar işte böyle hani çok iyi insanlar diye ki bizi onlar şeylerini alsın diye hani kabul etsin diye.
Evet. Kabullensin diye, kabullensin diye.
Yani
Peki o zamanlar dediğiniz birkaç aile var diyordunuz. Çok fazla Türk yoktu değil mi?
yoktu. 74'te yoktu yani. Bir üç aile belki yani öyle bir şey. O da hiç kimse kimseye yakın değildi. Hani biz burada oturuyorsak onlar başka bir semtte oturuyordu. Hani geliyorlardı veya gidiliyordu, öyle oluyordu ama genellikle bize geliyorlardı. Hani daha çok şey olması için.
Evet.
İşte bizim ekmekçi bize konuşuyordu, diyordu bunlar ne yapıyor? 10 tane ekmek alıyor, baget alıyor.
Hı.
Bizi takip bile edip neredeyse polise şikayet etme şekile giriyorlardı. Ay öyleydi. Yani
Çok ekmek almanızdan dolayı.
evet, çünkü biz cumartesi pazar
Kapalı olduğu için.
valla arkadaşlar işte babalar toplanıyor, anne baba. Hani o şekilde. Herkesin de iki üç tane çocuğu olduğu için birbirimize şey oluyorduk yani.
Evet.
Zaman öyle geçiyordu. Yoksa evin içinde zaman geçmiyordu hani şey olarak.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki o yıllarda öyleydi. Bugünkü Fransızların bakışı nasıl? 50 yıldır buradasınız. Şu andaki Fransızların bakışı Türklere nasıl?
Evet. Ben Gare çalışıyorum. Çok rahat. Ben bazen diyorlar gerçekten sen Türk müsün diyorlar. Hani hiçbir ayrım yapmıyorlar. Ne aksanın var diyorlar. Hani Fransız aksonu.
Hı.
Hani gayet hani başarılı bir şey görüyorlar.
Hı.
Hani kendini yetiştirmiş, başarılı bir şey olarak Görüyorlar yani.
Evet. Yani bizim diğer vatandaşlar için, toplum için düşüncelerinde bu konuda böyle karşılaşıyor musunuz mesela? Ne düşünüyorlar?
Türkiye'nin politika için iş yerinde konuşuluyor tabii ki ama geri kalan da öyle artık her türlü insan var. Her türlü olduğu için hiç öyle bir kötü bir niyet yok Türkler için.
Doğru söylüyorsun.
Hani sadece politikası oluyor tabii, politika şeyin.
Doğru söylüyorsun.
O da yapacak bir şey yok. Her ülkenin kendi şeyi var yani.
Doğru söylüyorsunuz. Ömrünüzün yarısından fazlası Fransa'da geçmiş. Kendinizi Türk gibi mi, Fransız gibi mi hissediyorsunuz şu anda? Hangi kültüre daha yakınsınız?
Evet, kültür olarak Türk kültürünü tabii ki şeyim. Hani bazı geleneklerimizi, şeylerimizi şeyden bir bayanım. Ama hani bazı şeylerimi de Fransız olarak görüyorum. Çünkü bazı şeyler de kolay şey diyorum yani. Diyorum aa öyle olması lazım. Hani Türkiye daha bir değişik bir şeyde diye. Ama kültür olarak tabii Türk kültürümü de yapıyorum yani.
Ne?
Seviyorum da hani bazı kültür genel şeylerimiz var. Genellik seviyorum yani o kültürümüzü.
Evet, evet. Peki halle Türkiye'ye her yıl olmasa da Türkiye'ye tatile gidiyorsunuz.
Evet.
Türkiye tatile gittiğiniz zaman görüştüğümüz diğer vatandaşlarımız bize diyor ki işte biz buradan gittiğimiz zaman bizi Almanyalı gibi görüyorlar, dışarıdan gelmiş gibi görüyorlar. Yani kendi ülkemizde yabancı gibi görüyorlar. Böyle durumlarla karşılaşıyor musunuz Meral Hanım?
Ben fazla karşılaşmıyorum. Şöyle Türkçe konuşunca diyorlar, aa beni bir yabancı görüyorlar. Yani bir Fransız veya başka bir insan görüyor. Aa ne güzel Türkçe öğrenmişsiniz diyorlar. Genel bunu yaşıyorum yani. Gümrükte de olsun, Türkiye'ye gitme şeyimde de olsun yani bir mağazada bir şey. Aa ne kadar güzel bir Türkçe konuşuyorsunuz diye şey yapıyorlar yani. Ama Türk olarak değil yani yabancı olarak görüyorlar.
Sizi yabancı olarak görüyorlar.
Evet yabancı olarak şey diyorlar, kabul ediyorlar beni.
Yani
<laughs>
yaklaşımları yabancıya yaklaşır gibi yaklaşıyorlar.
Aynen. Hani işaretleri, el işareti, şunumuz bunumuz yabancı şey oluyor.
Evet, tabii burada küçük yaşta kültürü almanız, onun etkisi büyük.
Ha, böyle. Bir de aksan herhalde Türkçe'de işte biraz okumayınca Türkçe şeyinde tabii ki aksanımız çok farklı.
Evet, aksan.
Zaten ondan kaybediyoruz. Yani ben genel olarak ben kaybediyorum o şeyden.
Evet. Peki Fransa'ya geldiğiniz için memnun musunuz Meral Hanım?
Şimdi şu anda bakarsam memnunum. Çünkü Fransa'ya geldim hani bir köşede kalmadım. Kendimi tabii ki istediğim şunları yapayım, başarımı başarılayım diye o çabayla şey yaptım. Hiç kendimi demedim ben yabancıyım, bunları yapamayacağım, yapmam demedim. Daha da kendimi fonse yaptım yani yapacağım şeyleri.
Evet, kendinizi kanalize ettiniz o durumda.
Evet hani hiçbir şeyden şeyim yok yani. Ne istersem yapıyorum yani.
Evet.
Ama saklanıp kalmadım. Hani şu, bir kadın şunu yapmaz demedim.
Evet.
Hani bir kadın başarılı olması lazım dedim.
Yani keşke Fransa'ya gelmeseydim, ülkemde kalsaydım bir düşünceniz olmadı bugünkü mantaliteye göre.
Olmadı ama bazen diyorum ki Türkiye'de kalsaydım bir subay olabilirdim bir kadın olarak. <laughs> Ya bir pilot ya bir subay, evet.
Aa, bak bu güzel.
Onların çok benim şeyim ilgimi çeken bir şey. Hani üniform benim ilgimi çeken bir şey yani.
Evet.
Diyorum subay olaraktan kadın çok isterdim. Hani Türkiye'de kalsaydım o şeyi yapmak isterdim yani.
Evet. Peki Meral Hanım, tabii haliyle çocuklar var burada. Sizin çocuklarınız var.
Evet, bir oğlum bir kızım.
Şimdi çocuklarınızın Türkiye'ye bakışı nasıl? Onlar
Tatil için güzel ama düşünmüyorum yani. Herhalde hepimizin düşüncesi, çocuklarım da y compris diyor tatil emekli olursak gideriz. Hani yoksa tatil için.
tatil için gider.
Tatil için, evet.
Onların kültürü nasıl? Aynı sizden aldıkları kültür var mı? Yoksa biraz Fransız kültürü mü daha fazla?
Oğlumun yok. Oğlumun Türk kültürü daha çok.
Hı.
Hani bir Türk erkeği gibi şey yapıyor. Kızım da zaten Türkçeyi fazla fazla şeyden bir kız değil yani.
Evet.
Onun için. O da buranın şeyine alışmış yani. Burayı daha çok şey yapıyor tabii ki. Fransız kültürünü, he, Fransız kültürünü daha çok tercih ediyor.
Evet, tabii Fransa'da evet, tabii aile. Peki iş yerinizde bir yabancılık falan hissetmiyorsunuz değil mi?
No, hiç bile hissetmiyorum.
Yabancılık hissetmiyorsunuz.
Daha çok yani bir Fransızdan daha çok şey diyorlar, tutuyorlar yani.
Evet. Tabii haliyle burada şimdi sizin ilk geldiğiniz yıllara oranla şimdi daha fazla Türk vatandaşlarımız çoğaldı.
Evet, çoğaldı.
Türk iş yerleri bunlar oldu. Bu Türk yerlerinin olması, Türklerin başarılı olması Fransa'da bir toplum olarak bizi kabul ettirmek gibi bir düşünceniz var mı? Kabul ettiklerini kabul ediyor musunuz Türk toplumunun buradaki başarısını? İş yerleriyle, restoran.
Evet. Evet, tabii ha, kabul ediyorum yani. Herkesin hakkı, herkesin alnının teri. Yani birisi bir şey yapıyorsa tabii ki kimisinin lisansı olması lazım.
Hı.
Diyelim kafe bar Fransız olması lazım. Tabii ki gayet normal bir şey yani.
Evet. Peki burada unutamadığınız gerçi siz aynı zamanda Fransız vatandaşsınız, çifte vatandaşsınız.
Evet.
Unutamadığınız bir anınız var mı bizim ülkemizle ilgili bir Fransızın size Türk olduğunuz için bakışı veyahut da bir konuda bir yanlış anlaşılmadan dolayı falan böyle bir durum oldu mu? Sizin üzerinizde bir iz bırakan bir şey oldu mu?
Fazla öyle bir şey olmadı. Sadece ilk zamanlarda SNCF'de çalıştığım için Devlet Demiryolları'nda fonksiyonerim.
Hı. Devlet Demiryolları'nda çalışıyor.
Ondan sonra işte orada çalışırken tabii Türkiye'den konuşunca ben de şöyle baktım mı hani bazen dedim, aa, bazı Türkler Türkiye'nin şeyleri böyle deyince, aa, siz bir Türk müsünüz? Bir şey, evet Türk'üm deyince bir şok yaşıyorlar. Hani bir değişik bir algı oluyor. Sonra bitiyor küçük algı ilk zamanlarda. Şimdi değil. Şimdi artık herkes biliyor hani.
Herkes biliyor diyorsunuz. Yani daha doğrusu Türkiye'nin aleyhinde küçük bir şey konuşacakları zaman siz bakınca
Interveni yaptığım zamanlar oluyordu yani. Şimdi yapmıyorum da hani fazla, şimdi herkes bildiği için ben de artık şey yapmıyorum yani. Böyle bir şeyi yok yani.
Evet. Meral Hanım, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ben düşündüklerimi sordum. Size sormadığım, sizin anlatmak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen sizi dinliyorum. Anlatmak istediğiniz başka bir şey varsa.
Ben çok teşekkür ederim size Tansu Bey. Hani beni böyle bir şeyde yani 50. bir asırda beni çağırdığınız için. Yoksa ne söyleyebilirim? Hani böyle de bir güzel bir röportajın şeyi olmanızı veya bir şeyde bir şey yazmanız beni çok onore yapıyor. Yani o kadar seve seve geldim ki yani malgré que hani geç kaldım, iş yoğun olduğu için, yorgunluk bir yandan derken. Ama yani başarımızı daha daha çok temenni ederim yani. Böyle konularda, başka şeylerde.